Bir kardeşimiz bir soru sormuş. Hocam demiş, savaşları kimler çıkartıyor? Sevgili kardeşim, savaşları ülkelerin baronları vardır. Savaşları baronların isteği üzerine yüzde doksan çıkıyor savaşlar. He, iki ülkenin anlaşmazlığı yüzde ondur. Ama baronların anlaşmazlığı menfaat ve çıkar üzerine yüzde doksandır. Şöyle düşün, bir futbolcu alt tabakası olmadan yıldız futbolcu olabilir mi? Olamaz. İstediği kadar hani o futbolcu ağzından kuş tutsun sahada, alt tabakası yoksa yoktur. Bir ülkenin başbakanı, ülkelerin başbakanı alt tabakası olmadan başbakan olamaz. Bütün savaşların yüzde doksanı menfaat ve baronlar çıkartıyor. Her ülkelerin baronu vardır. Baronlar kimdir? Zenginden öteye süper zenginler. Onların istediği doğrultusunda her şey ilerliyor. Ülkelerin, ülkeler çoğunlukla baronlar yönetiyor. Ama başbakanlar da vardır. Başbakan o barondan esinleniyor. Baron ona emir veriyor. Başbakan uyguluyor. Baron olmadan olmaz. Baronlar yapıyor yüzde doksan savaşları. Zenginler savaş çıkartır, fakirler ölür. Herkese iyi akşamlar.